Ahmet Alp, Halil Efe, lollipop yemek ister misiniz anneciğim?
Evet.
Getireyim mi?
Evet.
Eminsiniz değil mi?
Evet.
Tamam, hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Halil Efe ve Ahmet Alp'e lollipop götüreceğim. Zannediyorlar ki normal bir lollipop. Ben onlara limon sıkacağım. Geliyorum anneciğim. Bakın arkadaşlar, şöyle bol bol sıkalım limonumuzu ve limonlu lollipop yesinler. Arkadaşlar hemen götürüyorum. Geliyorum anneciğim. Size lollipop getirdim. Hadi gel abinin yanına gel de birlikte yiyelim. Hadi gel bakalım. Koltuğa otur anneciğim. Hadi Efe sen de otur, Ahmet Alp de otursun.
Anne ben burada yaparım.
Hayır, birlikte yemenizi istiyorum. Sizi lollipop yerken görmek istiyorum anneciğim. Hadi bakalım. Bakalım beğenecek misiniz? Al sen Halil Efe. Ahmet Alp sen de al anneciğim. Yemeyecek misin? Halil Efe? Fikrini kendine sakla, bir dakika bekle. <laughs> Ay Ahmet Alp, hadi sen de al. Sürprizim var ama. Lollipop'ta bir değişiklik var Ahmet Alp. Al bir tadına bak bakalım. Bakalım fark edecek misin?
Limon koydun içine.
Aa, nasıl bildin ya?
Limon tadını.
<laughs> Ahmet Alp sen de anladın mı?
Yok anne, ben de yok.
Aa, limona batırıp mı yiyeceksiniz? Arkadaşlar ben bunlara...
Anne limon getir de öyle.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam, getiriyorum. Al bakalım, getirdim. Getir limon, şekerini buraya koy. Limon sıkalım, limon sıkalım, limon. Bol bol sıkayım mı?
Evet.
Al bakalım Ahmet abi, seninkini de sıkayım mı anneciğim?
Evet.
Getir. Tabağın içine koy.
Uyuyacağım.
Arkadaşlar ben Halil Efe ve Ahmet Alp'e kışkırtma yapacağımı düşünüp limon sıkıp getirdim lollipoplarını ama beğendiler. Çok mu ekşi?
Evet.
Ama güzel mi peki?
Güzel değil.
Güzel değil mi? Yani niye sıktırdın ya o zaman?
Güzel.
<laughs> Hem güzel değil diyorsun hem tekrar limona batırıyorsun Ahmet Alp ya. Afiyet olsun, şifa olsun, C vitamini.
Ben anneciğim ben.
Aa arkadaşlar bildiğiniz limona batırıp yiyorlar.
Ben de. Ben de.
Güzel mi oluyor? Bir de ben deneyebilir miyim?
Evet.
Lollipopunu bana verir misin? Bir de ben bakmak istiyorum. Şöyle iyice limona batıralım. Aa, arkadaşlar lollipopumuz çilekli. Bir de limona batırınca gerçekten güzel oluyor. Ahmet abi bir de limonun kendisini yalar mısın? Bakayım. Limonu yala, limonu. Limonu yala. Limonu yala bakayım Ahmet Alp. <laughs> Arkadaşlar limonlu lollipop harika bir tat. Gerçekten ben de baktım tadına, güzel oluyormuş. Aslında sizi kızdırmak istemiştim ama güzel bir tatla sizi karşılaştırmış oldum. Evet arkadaşlar.
Makarna.
Makarna mı? Şimdi de makarna istiyor arkadaşlar. Siz de efendim.
Makarna. Makarna.
Sen de mi istiyorsun? Tamam hadi makarna yapacağım size şimdi.
Anne. Anne bunu. Anne ya bu kabuğu üstüne koy da öyle yiyeceğim.
Efendim? Çekirdeği mi? Çekirdeği alalım şöyle bakalım. Hadi bakalım şimdi batır.
O gelmez zaten. Evet arkadaşlar, limonlu lollipopumuz harika olmuştu. Videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz hemen? Beğen tuşuna basıyorsunuz ve kanalımıza ücretsiz abone oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.